on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bugün Beşiktaş e, stadının inşası devam eden stadı ziyaret ediyor. O noktalarda bilgi alıyor. Bizim de gözümüz kulağımız orada. Çünkü malum e, Dışişleri Bakanı dönemin, döneminde, Dışişleri Bakanlığı döneminde Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun yaptığı Pensilvanya ziyareti bugünlerde gündemde. Ve on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le aralarında karşılıklı açıklamalar var. Başbakan Ahmet Davutoğlu e, giderken de döndüğümde de öncesinde de sonrasında da yani haber vermiştim, bilgisi vardı demişti. Bunun üzerine bir açıklaması var. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün bugün Fehmi Koru'nun köşe yazısında gördük. Benim de zihnim berrak. Ayrıca konu hakkında önceden haberdar edilmediğim için öğrendiğimde duyduğum ve etrafımla da paylaştığım rahatsızlık yüzünden de unutmam mümkün değil diyor on birinci Cumhurbaşkanı Gül. Bugün bu konuyla ilgili değerlendirmesi olur mu olmaz mı diye Beşiktaş Stadı ziyaretini takip ediyoruz. Olursa da canlı yayında sizlerle paylaşacağız.